Allah size ne verdiyse ondan istiyor. Zamanınız varsa Allah zamanınızdan infak etmenizi istiyor. Eğer sizin el becerileriniz varsa el becerilerinizle infak etmenizi istiyor. Eğer sizin diliniz Allah'ın dinini anlatma konusunda bir kabiliyete sahipse ondan infak etmenizi, zekat vermenizi istiyor. Eğer kaleminiz güçlüyse kaleminizle Allah'ın dinini anlatabiliyor, insanların zihnindeki sorulara cevap verebilecek durumdaysanız Allah oradan infak etmenizi istiyor. Eğer malınız varsa malınızdan sadaka vermenizi ve zekat vermenizi istiyor. Dolayısıyla bu konu üzerine uzun uzun konuşulabilir ama özetlersek burada biz Adem'le tanışmaya geldik ve aslında Adem ve Havva bizleriz. Allah Subhanahu ve Teala Havva'nın ve Adem'in kendi hayatında son noktada, yani Allah'tan bağışlanma dilemiş ve bağışı, istiğfarı kabul edilmiş kullarından eylesin. O şekliyle Rabbin huzuruna giden kullarından eylesin.